Formula 1'de bir süredir gündemi meşgul eden sorunun cevabı sonunda belli oldu. Red Bull 2025 sezonundan itibaren Max Verstappen'in takım arkadaşının Liam Lawson olacağını açıkladı. F1 Haberler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalda videoyu izleyenlerin %79'u henüz kanala abone olmamış. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz hemen konuya girelim. Sergio Perez'in çöküşünün ardından Red Bull Markalar Şampiyonası'nı 3. sırada tamamlamıştı. Sporu takip edenler için Sürücüler Şampiyonası çok daha önemli olsa da yıl sonu gelir dağıtımında Markalar Şampiyonası'na bakılıyor. Bu yüzden Red Bull Sergio Perez'in kötü performansıyla birlikte gelir kaybına da uğramış oldu. Sözleşme fesih bedelinin yüksekliğinden tutun Red Bull'un Meksika'daki satışlarına kadar pek çok konu düşünüldü. Sonunda da Sergio Perez'in takımdan gönderilmesine karar verildi. Peki bu isim neden Yuki Tsunoda değil de Liam Lawson oldu? Öncelikle Liam Lawson, Helmut Marko'nun gerçekten de çok güvendiği bir isim. Hatta Helmut Marko, Daniel Ricciardo'nun sakatlığı sırasında Liam Lawson'ı koltuğa oturtmak için de çok büyük bir çaba harcamış. Hatta Daniel Ricciardo'nun 2024 sezonuna kötü başlamasıyla birlikte sezonun daha ilk yarışlarında bile Liam Lawson'ı F1'de piste çıkarmaya çalışmış. Daniel Ricciardo'yu çok seven Christian Horner da büyük bir ısrar sonucunda Ricciardo'yu biraz daha süre tanımış. Yani Liam Lawson'daki yeteneği fark eden ismin takım patronu Christian Horner değil de Helmut Marko olduğunu net şekilde söyleyebiliriz. Aynı zamanda Red Bull'da kendi sürücü akademisinden daha fazla sürücüye şans verme kararı da almış. Ferrari Bearman'ı, Mercedes Antonelli'yi alttan çıkarmayı başardı. Williams da Colapinto ile yeni bir hava yakalamıştı. Red Bull'da bir süredir fazla ağırlık vermediği akademisine güvenmeye başlayacak gibi duruyor. Liam Lawson'ın son dönemdeki performansı biraz Yuki Tsunoda'nın gerisinde kalsa da henüz tam bir sezon bile geçirmediğini belirtmek lazım. Tsunoda Formula 1'de tam 4 sezon geçirdi, tecrübe anlamında çok daha ileride. Tüm bunlara rağmen özellikle geçtiğimiz sezon hiç kullanmadığı araçta Ricciardo'dan daha heyecanlandıran bir performans göstermesi Liam Lawson'ın değerini oldukça arttırdı. Bu sezonda aracın zayıflığıyla birlikte belki de hak ettiği puanları kazanamadı, olması gerekenden daha geride gözüktü. Birkaç kez Sergio Perez'le turlar süren sert mücadeleye girdi, kaza yapmadan da sert savunmalar yapabileceğini Red Bull takım yönetimine göstermiş oldu. Max Verstappen'in yanında genç bir sürücü olmak gerçekten çok zor. Hatta Sergio Perez de Max'ın takım arkadaşı olmanın ne kadar zorlayıcı bir şey olduğunu söylemişti. Sonuçta karşınızda resmen hata yapmayan bir makine var. Yine de Liam Lawson agresif tavırlarıyla birlikte psikolojik olarak sağlam kalırsa iyi bir takım arkadaşı olduğunu görebiliriz.
Tüm bunların yanı sıra Yuki Tsunoda'nın seçilmemesi de özellikle bizim takipçi kitlemizde ciddi bir hayal kırıklığı yarattı. YouTube'da topluluk kısmında Türkiye'nin en aktif sayfasıyız, sık sık fikirlerinizi de okuyoruz. Bu noktada büyük çoğunluğun Yuki'yi Red Bull'da görmek istediğini de fark ettik. Red Bull'un neden Yuki Tsunoda'yı seçmediğine dair de birkaç analizimiz var, onlara birlikte göz atalım. 1. Kötü geçen seneler. Yuki Tsunoda gerçekten de AlphaTauri'de korkunç seneler geçirdi. Hatta hatalarının ve kazalarının yanı sıra iletişim konusunda da epey zorluk yaşadı. Ev hayatında aşırı düzensiz biri olduğu için yaşadığı şehir bile değiştirildi. Bu noktada Honda'nın desteği olmasaydı çok büyük bir ihtimalle takımdan kovulurdu. Daniel Ricciardo gibi efsanelerini sezon ortasında kovan takım Yuki'ye de bu kadar şans tanımazdı. Bu da bizi şu noktaya getiriyor. Red Bull içerisinde Yuki'nin yeteneğiyle değil bağlantılarıyla Formula 1'de kaldığı izlenimi yıllar içinde oluşmuş olabilir. Bu yüzden de 2024 performansıyla birlikte Red Bull koltuğunu hak etse de genel değerlendirmede sınıfta kalmış olabilir. 2. Honda ile olan ilişkisi. Honda 2025 sezonundan itibaren Red Bull ile olan birlikteliklerini sona erdirecek, Aston Martin takımına geçecek. Aslında burada Honda'nın Red Bull'a gol attığını da söyleyebiliriz. Spordan çekileceğiz dediler. Red Bull motor için Ford'la anlaştı. Ardından Honda gitmemeye karar verdi. Aston Martin'le birlikte büyük bir anlaşma imzaladı. Yuki Tsunoda'nın durumu da oldukça enteresan bir hal aldı. Red Bull kendisiyle yola devam etmek istemeyebilir. O zaman da Yuki'nin Aston Martin'e geçiş yaptığını görebiliriz. Ya da Honda Yuki'yi Aston Martin'e götürmeye de çalışabilir. Red Bull'da 1-2 sene içerisinde kaybedeceği bir sürücüye şans vermek istemiyor olabilir. 3. Çocuksu kişiliği. Red Bull'da gerçekten de çok sert bir ortam olduğunu görüyoruz. Sergio Perez gibi yıllarca sporda kendisine yer bulmuş, başarılar kazanmış bir sürücü bile amatör gibi gözüküp Formula 1'den emekli olacak noktaya gelebiliyor. Yuki'nin de bu çocuksu tavırları Red Bull'un tepe yönetimi tarafından uygun bulunmamış olabilir. Liam Lawson'ın zaman zaman Alonso gibi bir isimle bile polemiğe girdiğini görüyoruz. Bu polemiklerden de kavga ile değil sert mücadelelerle çıktığını görüyoruz. Red Bull'da daha olgun bir sürücüyü tercih etmiş olabilir. Liam Lawson ve Yuki üzerinden konuştuk ama Sergio Perez'e de küçük bir parantez açalım. 2 senedir maalesef çok kötü bir performans gösteriyor ama gerçekten önemli bir kariyerle birlikte Formula 1'e veda etti. Bugün Sergio Perez pilot değil diyen hesapların 2020'de bu adam koltuksuz kalmasın diye paylaşımlar yaptığına eminiz. Özellikle Sakhir pistindeki inanılmaz galibiyetiyle birlikte akıllarımızda yer alacak. Videoyu kapatmadan önce Liam Lawson'ın yerine geçecek olan sürücüyü de aktaralım. Bu sezon Formula 2'de son yarışa kadar şampiyonluğu kovalayan Isack Hadjar gelecek sezon Racing Bulls'ta yarışacak. Şanssız bir sene geçirmese belki de Bortoleto'nun önünde şampiyon olacaktı.
Gelecek sene Yuki'ye karşı göstereceği performans da kendi kariyeri açısından çok önemli olacak. Evet dostlar, biz fikirlerimizi söyledik. Sizin fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Sizce Red Bull doğru ismi mi seçti? Nedenleriyle birlikte siz yorum yazın, tartışalım. Kendinize iyi bakın. F1 haberlerle kalın.